Hepsi burada, Hepsiexpress.
Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün görünümüyle olduğu kadar lezzetiyle de beğeni toplayan elmalı ıslak kurabiyeler hazırlıyoruz. Klasik elmalı kurabiye tariflerine alternatif olacak bu nefis tarifi beğeneceğinize eminim. Dilerseniz hemen başlayalım. İç harcı için dört tane rendelenmiş orta boy elmayı tavaya alalım. Üzerine yarım çay bardağı şekeri ekleyelim ve elmalar suyunu çekinceye kadar karıştırarak pişirelim. Suyunu çeken elmalara bir çay bardağı dövülmüş ceviz ve bir çay kaşığı tarçın ekleyip güzelce karıştıralım. Ocaktan alalım. Hazırladığımız elmalı harcı soğuması için bir kaba aktaralım. Şerbeti için küçük bir tencereye bir su bardağı su ve bir çay bardağı toz şekeri alalım. Şekerlerin erimesi için güzelce karıştırarak kaynamaya bırakalım. Kaynayan şerbete dört beş damla limon suyunu ekleyelim. Şerbetimizi on dakika daha kaynatalım. Kurabiye için yoğurma kabına tereyağı veya margarini alalım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı yoğurt, üç yemek kaşığı pudra şekeri, bir paket kabartma tozunu ekleyerek karıştıralım. Son olarak dört su bardağı unun bir kısmını ve bir paket vanilyayı ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayalım. Hamur toparlanıncaya kadar un ekleyerek yoğurmaya devam edelim. Kullandığınız una göre un miktarında çok az değişiklik olabilir. Bu yüzden un eklerken kontrollü olmanızda fayda var. Hamurumuz toparlandı. Sizlere yakından da kıvamını göstereyim. Ele yapışmayan, kolay şekil verebildiğimiz bir hamur elde ettik. Şimdi hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparalım. Elimizle yuvarlayarak üzerine bastıralım. Hamurun ortasına hazırladığımız elmalı harçtan yerleştirerek kapatalım ve tekrar güzelce yuvarlayalım. Tüm hamur bitinceye kadar bu şekilde kurabiyelerimizi hazırlayarak tepsiye dizelim. Ben bu boyutta toplamda yirmi yedi adet kurabiye elde ettim. Dilerseniz kurabiyelerinizi daha büyük veya daha küçük de hazırlayabilirsiniz.
Hazırladığımız kurabiyeleri önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında alt üst fansız ayarda yaklaşık yirmi dakika pişmeye bırakalım. Fırından aldıktan sonra ilk sıcaklığı çıkan kurabiyeleri bir çatal yardımıyla ılıyan şerbete batırarak alalım. Daha sonra kurabiyelerin tüm yüzeyini Hindistan cevizine bulayalım. Tüm kurabiyeleri aynı şekilde önce şerbete, daha sonra Hindistan cevizine bulayalım. Elmalı ıslak kurabiyelerimiz hazır. Üzerine Antep fıstığı ve narla süsleyerek servis edebilirsiniz. Görüntüsü şahane, içi nefis elma dolgulu ıslak kurabiyeleri çok beğeneceğinize eminim. Klasik elmalı kurabiye tariflerine güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Bu pratik ve nefis tarif için gereken tüm malzemeleri Hepsiexpress'ten alabilirsiniz. Açıklamalara linki bırakıyor olacağım. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.